Adrenalin.
Çok fazla sıvı var.
Hadi daha fazla bekleyemem. Çekil.
Hazır değilim.
üç yüz jül.
Hazır değilim.
Daha fazla bekleyemem. Çekil Alper, çekil. Çek şunu hadi.
Nabız altmış. Kan basıncı normale dönüyor.
Ben de böyle bir şey görmedim.
Ne oldu?
Çok tehlikeliydi yaptığın Selim.
Ama gerekli. Başka çare var mıydı ha?
Sen doktor değil, kahraman olmaya çalışıyorsun.
Hastayı diren takalım. Ciğerlerinde hala sıvı olabilir. Antibiyotikle kan sulandırıcı da verelim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bir şey yapmadım. Önemli değil.
Yo yo cesursun, hızlısın da. Daha ne yapacaktın ki? Başka bir şey yapmana gerek yok. Selim ben.
Leyla.